Hazır mı?
Herhalde kızım.
Hadi başlayalım. Bunlar ne be?
Nefes almaya devam etsin de mefta olmasın diye. Şşt, uyanacak şimdi.
Uyanmadı.
<laughs> Nasıl hallettim ama?
Of, hadi çok konuşma da gerisini de yapalım. Uykum geldi benim.
Tamam yapıyorum işte, ne mızmızlanıyorsun ya?
Aha.
Aa! Ne olmuş ayol burada sabah sabah? Allah Allah!
Tövbe bismillah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne imdat!
Ay, ay ne oldu anne ya, sabah sabah ne bağırıyorsun? Mahalleyi ayaklandıracaksın.
Ödüm koptu ayol. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Amin.
Ne oldu kayınvalide?
Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bakın ayol. Suretimi çıkarmışlar.
Kim yedi bu herzeyi lan? Hanginiz? Kimin işi bu, çabuk söyleyin.
<laughs> Kendi suratından mı korktun valide? <laughs> Korkma. İlk zamanlar ben de senin gibi olmuştum ama zamanla alışıyor insan. <laughs> Ah!
Siz ne çekiliyorsunuz?
Aa!
Ya Rabbi,
Ya işte resim öğretmeni herkese ödev verdi. Ailenizden birinin heykelini yapın dedi. Biz de seni seçtik anneanne. Niye kızıyorsun ki ya?
Ay gurur duy vallahi anne bak. Torunların senin heykelini yapıyorlar işte.
Ben her zaman söylemişimdir zaten. Benim kayınvalidem heykeli dikilecek kadındır.
Yok. İstemem ben öyle şey. Tövbe tövbe. Tövbe, atın gitsin. Gözüm görmesin o sıfatı bir daha.
Of anneanne ya, amma da abarttın ha.
Hakikaten anneanne ya.
Ben anlamam. O sıfat gidecek bu evden.
Ama anneanne.
Anlamam dedim.
Afet, Zeki, anneanneniz istemiyor işte, ısrar etmeyin.
Öf ya.
O şeyi atacaksınız evden.
Of tamam be tamam.
Sanata hiç saygı yok bu evde.
Zeki, Afet.
Heh.
Efendim baba.
Şşt, ne yapacaksınız bakayım o şeyi? Nereye atacaksınız?
Tabii ki çöpe atacağız baba.
Aa, olur mu hiç canım? Aa, ne de olsa anneannenizin kellesi o. Çöpe atılır mı hiç?
Yani.
Şimdi gidin arka bahçeye bir çukur kazın. Derin olsun ama, tamam mı? Sonra da oraya gömün. Üstüne toprak atıp iyice kapatın çocuklar. Gömün. Derine. İyice derine gömün.
Anneannem büstü görünce kızdı. Heykelin tamamını görseydi ne yapacaktı düşünmek bile istemiyorum. Hadi o görmeden şu heykelden de büstten de kurtulalım. Büstü gömmeyi unuttuk.
Aman kalsın ya. Çöpe atarız gider.
Anneannem görür falan vallahi canımızı okur. Üşenme hadi gömüver onu da.
Gömüvereyim öyle mi?
E gömsen ne olacak?
Niye ben?
Çünkü ben yoruldum. Hem sen erkeksin.
Lan bu ne demek şimdi? Sen erkeksinmiş. Tövbe tövbe. Heh, gömdük işte. Gömdük mü? Gömdük. Bu kadar.
Amanın cik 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 mi olmuş? Al karpuzum benim. Anne sen bakıversene kapıya.
Merhaba teyze.
Sana da merhaba.
Teyzeciğim doğalgaz arızası var. Sizin sokağa kazacağız. Gaz kesilecek, haberin olsun.
Deme ayol, ne kadar sürer?
Vallahi bugün böyle gider. Yarına Allah kerim.
Oh maşallah. Kimdi anne?
Doğalgaz için gelmiş biri. Arıza varmış, keseceklermiş gazı. Gene sokağa kazacaklar.
Aa.
Bütün gün çalış, çalış dur. Zaten 3 kuruş para alıyoruz şurada.
Arkadaşlar burası da kazılacak.
Orası bahçe.
Ben ne yapayım? Boru geçirmişler buradan. Kazacağız. Başlayın.
Dur abi dur dur. Orayı ben kazarım.
Buraya kazacağız ha.
Şuradan bir başlayalım.
Tamam. Oraya kazarız o zaman.
Allah Allah. Ne oldu?
La bir şey var burada.
Dur bakayım.
Ne oluyor orada bakayım?
Bir şey var burada. Amanın. Kelle.
Bu ne la?
Şşt, dokunmayın sakın, ellemeyin. Tarihi eser bu. Orasına burasına bir şey olur, kırılır mırılır. Ödetirler vallahi. Bırakın, uzak durun. Biriniz polise haber versin hemen.
Çıngır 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 çıngır.
Ay annem şu televizyonu aç da bakınalım ayol.
Bakınalım vallahi. Benim de gözüm çıktı bunda.
Dün öğlen saatlerinde
Dün yapılan kazı çalışmalarında
gerçekleştirilen kazıda.
Evet sevgili seyirciler, şu anda kazı yapılan alandayız.
Bu ne ayol? Her yerde aynı şey var.
Meraklı bakışlar ve çalışan işçiler aynı anda işlerini yapmaya çalışıyorlar.
Yıldız kız, evlilik programlarına ne oldu?
Fakat halk ne olduğunu merak ettiği için, görmek için hepsi
RTÜK yasakladı mı yoksa kız? Nerede bunlar?
Mühim bir şey var herhalde anne.
orada. Ve kazı ekipleri de hummalı bir şekilde çalışmalarına devam ediyorlar.
Bir dur da bakalım ayol.
Dün geceden beri çalışmalar durmaksızın devam ediyor. Kazılmadık yer bırakılmadı. Her köşe tek tek kazılar.
Evet Sayın Hulki Karatoprak, son gelişmeler hakkında bize neler söyleyeceksiniz acaba?
Yaptığım ilk incelemeye göre tahminen ve takriben bugün bulduğumuz eser bir Helenistik dönem kalıntısı ya da geç Roma dönemi. Başın boyun üstünde duruş açısı, yüz hatlarındaki ayrıntılar, yüzeye yakın bir yerde bulunmuş olması bu büstün çok önemli bir şahsiyete ait olduğunu anlatıyor bizlere. Bir kraliçe ya da şehrin valisinin karısı olabilir. Önemli bir inanç önderi olduğunu da düşünebiliriz. Bu kuvvetle muhtemel. Çünkü yüzündeki dingin sadelik ve gözlerindeki şimşekli bakışlar onun şefkati ve öfkeyi kişiliğinde birleştirdiğinin bir kanıtı. Bu veriler ışığında büstün bulunduğu bölgenin bir inanç merkezi olduğunu söylemek pek yanlış olmaz.
Kız, Yıldız. Burası bizim arka bahçe değil mi ayol?
Aa, evet vallahi bizim arka bahçe.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yapmam gereken işler var çünkü kazı devam ediyor.
Aa, şuranın haline bak ayol.
Çalışmaları devam ediyor. Acaba ne çıkacak çok merak ediyorum.
Kız gözün kör olmasın, dünyadan haberimiz yok.
Ay vallahi öyle anne. Televizyon olmasa bahçemizde neler olduğunu bilemeyeceğiz yani.
Mühimmat mı buldular yoksa?